Arkadaşlar ASC yazan yer ascendant, yani yükselen, yani birinci ev, değil mi? Sonra aşağıda ne var? En altta IC var. Gördüğünüz gibi.
Burada da Ali var.
Orası arkadaşlar bizim için çok kadersel bir nokta. Nereye kesiyor doğu ev arkadaşlar? Dördüncü evi kesiyordu. Bugün uzun uzun anlatacağım zaten. Dördüncü ev. Sonra gördüğünüz gibi alçalan, yükselenin karşısındaki DSC, yedinci ev ve son olarak köşe evlerin sonuncusu MC, yani 10. ev. O zaman 1, 4, 7 ve 10. evlere ne diyoruz arkadaşlar? Köşe evler diyoruz. Bütün harita bu ana akslar üzerinde ne yapıyor? Yükseliyor. Dolayısıyla oraya yerleşen burçlar, o burçlarla ya da o evleri kesen burçlar, şimdi tek tek göreceğiz hepsini. Onlarla eğer bir gezegen kavuşumu varsa, bir sabit yıldız kavuşumu varsa muhakkak ne yapıyoruz? Değerlendirmeye alıyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ASC ve DSC noktaları haritayı ortadan ikiye bölüyor, değil mi? Ve MC ile IC de ne yapıyor? Dikey olarak haritayı bölüyor. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? 1, 4, 7, 10. IC, MC, alçalan, yükselen, alçalan. Değil mi? Buraya kadar sorun yok. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir tarifle başlıyorum dersime. Doğum haritalarımızda ufuk çizgisi, yani kuzey ve güney yarımküre ile meridyen çizgileri, yani doğu ve batı yarımküre haritayı kaça bölüyorlar? 4 parçaya bölüyorlar ve haritanın iskeletini oluşturuyorlar. Ufuk çizgisi, yani kuzey ve güney yarımküre, meridyen çizgileri doğu ve batı yarımküre, az önce gösterdiğim gibi haritayı neye bölüyorlar? 4'e bölüyorlar arkadaşlar. Ufuk çizgisi, ben size ne öğrettim? Yükselen burç neydi? Annemizden doğduğumuz dakikada doğu ufkunda yükselen burçtu, değil mi? Bu bazen 5 dakikada bile yükselen burç değişebiliyordu, hatırlıyor musunuz? Ufuk çizgisinin doğu ucu yükseleni, yani ASC'yi, batı ucu ise alçalanı, yani DSC'yi gösteriyor arkadaşlar. Güney yarımkürenin tam ortasında bulunan meridyen çizgisinin başucu MC'yi, yani tepeyi, kuzey yarımkürenin tam ortasında bulunan meridyen çizgisinin ucu ise ayak ucu dediğimiz IC olarak adlandırılıyor.
ASC yükselen, DSC alçalan, MC başucu, IC ayakucu. Var mı buraya kadar anlaşılmayan bir şey? Anlaşılmayan bir şey varsa hemen söyleyin ki adım adım gidiyorum çünkü sonra boş boş konuşmayayım ben burada. Hani otursun temel. Karma astrolojide arkadaşlar tek tek söylemekle beraber önce hemen şunu söyleyeyim. MC noktası en tepedeki nokta Batı astrolojisinden farklı algılanır. Batı astrolojisi oraya sadece kariyer noktası olarak bakar. İşte avukat mı olacaksın, öğretmen mi olacaksın, doktor mu olacaksın, işte ne olacaksan. Biz oraya karmik nokta olarak bakarız. Ruhun dünyaya gelmeden önce bedene son kez bakıp dünyaya geldiği yer. Yani nihayetinde karmadır orası. Bu hayatta Begüm'den en fazla ne olur? Nur Hayat'tan en fazla ne olur sorusunun cevabı MC noktasıdır. Bizim için sadece bir kariyer noktası değildir. Evet, kariyeri de gösterir. Doğru, evet. Ama sadece öğretmen olmayı falan göstermez. Aynı zamanda eğer senin kaderinde bir meslek varsa, kadersel bir mesleğin varsa, mesela benimki gibi kadersel bir meslek benim için astroloji. Böyle bir şey varsa kadersel mesleğini de gösterir. Yani sadece üniversite diplomanı göstermez orası. Aynı zamanda kaderini gösterir. MC'ye bu anlamda çok önem veriyoruz arkadaşlar. Buraya kadar anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi Nur Hayat bir de şeyi gösterelim. Oryantalle oksidentali gösterelim. Ondan sonra devam edeyim. MC, IC çizgisinin sağ tarafı oksidental, sol tarafı oryantal. Bu ne demek? Oksidental tarafa hiçbir şekilde müdahale edemiyoruz. Orada biz susuyoruz, kader konuşuyor. Kaderin önünde sürükleniyoruz. Sol tarafa ise ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Müdahale edebiliyoruz. Hani şu irade gücümüz var ya, sistem bize irade gücü de vermiş seçimlerle. Hani amacımız ne? Farkındalık dolu seçimler yapmak. Tamam. Eğer bir haritayı eline aldığında haritanın MCIC çizgisinin sağında gezegen yığılması varsa ne diyoruz? Arkadaş sen bu hayata karmik bir yaşamı sürmek için gelmişsin. Niye? Adam sağ tarafa müdahale edemiyor. Eğer sol tarafta gezegen yığılması varsa o zaman ne diyorsun? Arkadaşım sen biraz şanslısın. Neden? Seçimlerinle kaderini ne yapabiliyorsun? Yönlendirebiliyorsun. Sağ tarafta gezegen yoğunluğu varsa karmik harita, sol tarafta gezegen yoğunluğu varsa darmik harita oluyor.
Sağ tarafta gezegen yoğunluğu varsa hayatına çok da müdahale edemiyorsun. Sol tarafta varsa gezegen yoğunluğu hayatın üzerinde biraz daha ne yapıyorsun? İrade gücünle yaşamını yönlendirebiliyorsun. Sorusu olan var mı buraya kadar? Hayat doğumdan çok önce var olsa da arkadaşlar hayatın başlangıcını belirleyen şey doğumdur, değil mi? Doğum, ayrılık, bağımsızlık ve bireyselliğimizi ne yapar? Kabul eder ve ilahi olanla seküler olan dünya arasındaki geçişi sağlar. Astrolojide doğum yükselenle temsil edilir arkadaşlar. Yükselendeki herhangi bir gezegen bir doğum hikayesi veya bir aile hikayesini anlatabilir. Buradan kastım ne? Ne demek istedim şimdi? Yükselendeki bir gezegen. Hemen yükselendeki gezegenle Nur Hayat'cığım benim haritamı paylaşırsak eğer anlayacaklar şimdi ne demek olduğunu. Yükselendeki gezegenden kastım ne?